Teşekkür ediyoruz. Ee, Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener bugün e, Genel Merkez çıkışında kalp çarpıntısı şikayetiyle Güven Hastanesi'ne geldiler. Doktorlarımız bu konuyla ilgili gerekli tetkikleri yaptılar.
Doktorlar açıklaması.
E, tetkikler sonucunda ciddi bir şey olmadığına ilişkin bizi bilgilendirdiler. Kendisi bu akşam içinde burada kalacak Güven Hastanesi'nde. Konuyla ilgili detayları sayın doktorlarımız verecekler. Teşekkür ediyorum. Dua eden, arayan herkese buradan teşekkür ediyorum. Kabul olsun. Sağ olun.
Ee, sizden de şuraya alabilir miyiz efendim?
Doktor bey, evet, ortaya doğru kayabilirsiniz efendim.
Ortaya doğru alırsak efendim.
Ee, Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener e, bugün bir çarpıntı şikayetiyle hastanemize başvurdu. Yapılan tetkiklerde bir problem saptanmamıştır. İnşallah hayırlısı yarın taburcu planlıyoruz.
Ee, neden kaynaklandığını düşünülüyor efendim?
Ee, o konuda daha detaylı bilgiyi e, Turan e, buyurun efendim.
Evet, buyurun.
Değerli arkadaşlar, çok teşekkür ederiz.
Efendim biraz öne doğru çıkabilir misiniz?
Bu akşam Sayın Genel Başkan'la Genel Merkez'deki toplantı esnasında kendisi bir çarpıntı hissettiğini ifade etti. Hepiniz biliyorsunuz çok yoğun bir çalışma temposu içerisinde. E, bu çarpıntı şikayeti üzerine biz hastaneye gelmeyi uygun gördük ve e, Güven Hastanesi'nin acil servisinde tetkikleri yapıldı. E, bütün tetkikler tamamlandı. E, bu gece gözlem amacıyla hastanede tutulacak ve yarın e, taburcu edilmesi planlanıyor.
Abi elini bak biliyorsun kayıyor.
Endişe edecek bir şey yok. Merak eden tüm yurttaşlarımıza, tüm Türkiye'ye şükranlarımızı sunuyoruz. E, dualarınızı bekliyoruz. Teşekkür ederiz.
Efendim Meral Hanım'ın herhangi bilinen bir e, kronik rahatsızlığı var mı?
Hayır, hayır. Bir sa- sağlık konusunda bir sıkıntısı yok. Son derece sağlıklı.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Geçmiş